Merhaba arkadaşlar, biz bugün Mira ile birlikte havuz keyfi yapacağız. Mira, sen artık büyüdün. Suyla oynayabilirsin. Öncesini havuz için hazırlayalım. Bunlar havlu ve örtümüz. Örtümüzü serelim. Gel bakalım, sen de böyle otur. Çantaya bakalım neler koymuşuz. Bandana ve mayan burada. Hadi bakalım, önce mayanı giydirelim. Bandanayı takmak için önce saçlarını toplamalıyım. Evet, saçlarını topladım. Topuz da yapalım ki saçların ıslanmasın. Evet, şimdi bandanı takalım. Bandana ile beraber kafanı güneşten korumuş olduk. Vücudunu da korumak için güneş kremi sürelim. Susarsan ve acıkırsan sütün, meyve suyun, suyun da burada. Şimdi bu terliklerini giydirelim ki kayıp düşme. Kolluklarımı da şişirmemi ister misin? Hı hı.
Evet, hazırsın. Şimdi benim suyun sıcaklığını kontrol etmem lazım. Aa, bak burada da oyuncaklar var. Balina, ördek, bir ördek daha, yengeç ve kurbağa. Şimdi bakalım. Ah, bu su senin için biraz soğuk. Sen burada otur, senin güneş gözlüğünü de takalım. Bak bu meyve suyu, sen bunu iç, ben de sana sıcak su getireceğim.
Tamam.
Hazır.
Bitti.
Aferin sana. Bir daha kontrol edelim. Heh, şimdi girebilirsin. Gel bakalım.
<laughs>
Nasıl, hoşuna gitti mi? Bak sana yengeç su fışkırtıyor. Ördek vak vak. Kurbağa vrak vrak. Balina nasıl ses çıkartır bilir misin?
<laughs> Çok komik.
Görünen o ki Mira suyla oynamayı çok sevdi. Peki siz seviyor musunuz? Bay bay.
<laughs> Ördek vak vak vak. Kurbağa vıyak vıyak. Balina da pıı. <laughs> Oy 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 oy. <laughs> Çok güzel. <laughs>